Sevgili izleyicilerimiz, aşağıda benim sağamadığım keçi sütlerini biriktirdik biriktirdik. <laughs> Kazanımızı doldurduk ve şimdi Atilla Bey kazanın başında az önce de söyledi bize, annemin yaptığı gibi bir e, dondurma yapacağım, o usul dondurma yapacağım size dedi. Şu an Atilla Bey sütü kaynatıyor ve içerisine salebini de ekliyor.
Salep katıyoruz.
Gördüğünüz gibi sütümüz güzel güzel kaynayacak. Ardından da dondurmanın, Maraş usulü dondurmanın E, lezzetinin nasıl verildiğini tüyolarıyla bize böyle anlatacak. Ama en önemli şey az önce de söyledik, keçi sütü. Ve ke-
Tabii keçi sütünün ötesinde sütü gayet güzel hazırlamak.
karıştırayım mı biraz? Ha. Sütü güzel hazırlamak, öyle değil mi?
Yani bizim tabirimizle sütün dibine yanmaması lazım.
O yüzden sürekli karıştırmamız da gerekiyor.
Sürekli karıştırmamız lazım. Ta tabandan beri üstelik.
Aynen öyle. Bu arada
Ve bu karıştırma işlemiyle süt salep karışımı daha homojen hale gelecek. Yoksa oradan demin döktüğümüz salepler orada böyle bütün bütün kalır.
pütür pütür kalacak, doğru.
O da, o, heh.
Sürekli o yüzden kaynayana kadar sütü karıştırmak gerekiyor.
Ama sadece karıştırmakla da olmaz. Arada bir savurman lazım.
Ha şöyle.
Heh.
<laughs>
O savurmaktaki maksat da sütün daha çok kaynayarak yoğunluğunun artmasını sağlamak.
Hmm, tamam. Ee, bu arada Atilla Bey bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, anne baba mesleği, onu anladık ama kaç yıl oldu siz yapalı, siz başlayalı?
Efendim ben bin dokuz yüz elli iki yılında annem akşam dünyaya getirdi. Sabahleyin sırtına bağladı. Benimle beraber dondurmanın miksini pişirdi. <laughs> Yani onun için doğduğum günden itibaren başladı.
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 Peki babanın babasında da var mıymış yani hani bir süreklilik?
Babamın babası, babamın babasının babası da. Biz dördüncü kuşak dondurmacıyız.
Oo, dördüncü kuşak. Atilla Bey, süt kıvama geldi mi?
Süt kıvama gelip gelmediğine şimdi beraber bakacağız.
Nasıl anlıyoruz? Bakalım. Uuu.
Bakın saç teli gibi akıyor artık dondurmanın miksi.
Evet, aynen öyle, yol yol.
Yani önemli olan orada o. Yalnız başına süt olsa o, o şekilde saç teli gibi akmaz.
Akmaz, devam etmez.
İçerisine koyduğumuz şeker ve saleple o kıvama geliyor. Artık bunu e, annemin usulüyle soğutamayacağız artık. O havuzda kapların içerisine koyarak, karıştırarak soğutuyordu.
Soğutuyordu değil mi? Karıştıra karıştıra.
Şimdi biz bunu doğrudan götüreceğiz, karnını basacağız, dondurma haline getireceğiz.
Harika. Hadi gidelim o zaman, devam edelim. Nasıl olacak bakalım. Sevgili izleyicilerimiz, sütümüzü kaynattık. Bu karlar nereden geldi Atilla Bey? Birdenbire niye karlar arasında kaldık biz? <laughs> Neredeyiz, ne yapıyoruz? Anlatın bize.
Tabii ilk başta da söylediğim gibi annemizden, babamızdan, dedemizden gördüğümüz usul ve yöntemlerle dondurma yapacağımız için Toros Dağları'nın devamı olan Ahır Dağları'ndan kar getirdik.
Allah, Toroslardan kar geldi, daha ne olsun.
Tabii karla dondurma yapabilmek için tuz da kullanmamız lazım.
Ha evet.
Tuz, tuz ve kar hamlacı daha eksi bir soğukluk verir. Onun için karların yanına da tuz atıyoruz.
Tuz ekiyoruz şu yanlarına doğru.
Ya aynen.
Ha. Bunu da koyduk.
Orada gördüğünüz orada doksan beş santigrat derece yaklaşık kaynattığımız sütü soğuttuk. Şimdi
Kar içerisinde soğuttuk ve şu an o soğuttuğumuz süt krema kıvamına geldi. Ee, bu tabii gerçekten yorucu işlemler, öyle kolay değil. Atilla Bey hem bizimle konuşup hem nefes nefese kaldı yazık. Ee, ne kadar zor bir işlem olduğunu aslında birkaç detaydan geçtiğini bir kez daha görüyoruz.
tabii burada bu yaptığımız işlemin adına biz dövme diyoruz.
Hı hı.
Dondurmayı dövüyoruz. Tabii az önce bir de karı sordunuz.
Heh.
Özellikle Ahır Dağı'na yağan karlara kar ambarı veya kar kuyusu dediğimiz kuyular açılır. Annemin babamın döneminde soğutucu bir şey olmadığı için karla dondurma yapılır.
Hı hı.
Kar da özellikle Ahır Dağları'na, yani Toros Dağları'nın devamı olan Ahır Dağları'na kışın yağan karlar orada kar kuyuları dediğimiz kuyulara doldurulur.
Hı hı.
Alttan kesilerek yaz mevsimi de özellikle şimdiki gibi araçlar vesaireler de yok.
Yok.
Atlarla, katırlarla şehre gelir. Biz de onları dondurma yapımında kullanırız.
Atla e, kar taşınıyor dağdan şehre dondurma yapmak için.
Evet. Kar, evet. Dondurma yapmak için.
Gerçekten ne kadar meşakkatli bir iş, ne kadar zor bir iş. E, her gün yeniden yeni baştan başlanması gereken bir iş. Dondurmamızı karda gördüğünüz gibi kıvamına getirdik, soğuttuk sütümüzü kar içerisinde. Şimdi hangi aşamaya gidiyoruz?
Şimdi satış aşamasına gidiyoruz.
Ve sevgili izleyicilerimiz, işte bakar mısınız, bir şey söylemek istiyorum ama söyleyecek bir şey yok. Dondurmamız hazır.
Hazır efendim.
Harika oldu. Allah! Geleneksel Maraş dondurmasını çocukluğundan herkes bilir ve hatırlar. Böyle uzar uzar uzar. Hatta külah da size vermeye kalkarlar. Elinizde sadece hep külah olur. O dondurmaya ağzınıza suyu aka aka bakarsınız. Yanınızdaki herkes de güler. <laughs> Yapacak hiçbir şey yoktur. Ben, ben, ben tutmayacağım.
<laughs>
Tutmayacağım. <laughs> Ay,
Şimdi öyle bir külah dondurma vereyim size o zaman.
öyle mi yapalım? Ben kaparım diye düşünüyorum bu sefer. Sonuçta büyüdüm değil mi?
Bir bakalım.
Artık çocuk değilim. Ben artık bu dondurmayı tutabilmeliyim. Yani bunu başarabilmeliyim.
Kapmanın ötesinde artık dondurmacı da oldunuz ya.
Oldum ya, ben dondurmacıyımdır artık. Bu tesislerde geldiğiniz zaman ee, anne usulü dondurmayı ben yapacağım burada artık. Anne usulü dondurma bana ait. Yersen.
<laughs> Şimdi servis edecek e, Atilla Bey bana. Bakalım dondurmayı bu kez bu kadar büyüdükten sonra kapabilecek miyim? Şimdi dondurmamızın servisiyle devam ediyoruz. Önce külahta servis edilecek dondurma. Hazırım. Yine tutamıyorum. Hırs böyle bir şey işte. Tamam, yapacağız.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Yine ben yiyememişimdir. Küçükken de hep zaten ben şeyi yerdim.
İsterseniz size çok büyük bir külah dondurma vereyim.
Külahı. Yanındaki de benim e, hezimetimin şeysi olsun. Dondurmam elimde. Yakaladım.
Bir de buradan dondurma keselim isterseniz.
Hadi bir de şöyle şimdi e, Maraş dondurmasının özelliği biliyorsunuz. Böyle uzar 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 ama asla kopmaz. Şimdi efendim bir de böyle artistik sunumu var Maraş'ta. Maraş'a özel bir sunum bu. Ee, Atilla Bey gördüğünüz gibi dondurmayı satırla kesiyor. Böyle bir yuvarlıyor. Döner mi dondurma mı anlayamadık yahu. En torpilli dondurma benim oldu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir de siz dondurma kesin bana verin ya bari.
Gerçekten mi? Emin miyiz buna?
Eminiz.
Peki. Operasyona hazırlandım efendim. Ee, eldivenlerimi taktım gördüğünüz gibi. Atilla Beyciğim ne yapıyorum?
Şimdi siz de dondurma kesip bana ikram edeceksiniz.
Ee, aa, oldu.
Buyurun.
Oldu. Şöyle çevireceğiz değil mi bu arada?
Biraz çevireceksiniz.
Bunun insan çeviriyor mu bunu gerçekten de? Ay. Evet oldu, tamam. <laughs> Yalnız bu dondurmayı kesmek var ya. Heh, hazırladım.
Ben yine size ikram edeyim. Fıstığa batırın.
Fıstığa batırıyorum. Buyurunuz efendim, afiyet şeker bal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Dondurmacı Sevcan'dan anne usulü dondurma tarifini de vermiş olduk. Atilla Bey çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee,
Kahramanmaraş bir dondurmacı ustası daha kazandı.
efendim dondurmasız Maraş olmaz dedik. Biz de anne usulü dondurmanın, yani bu dondurmanın doğduğu tam da menşeinin olduğu yere geldik ve dört kuşaktır ki beşinci kuşağı da sıçramış, onun da haberini aldık.
Evet.
Dört kuşaktır dondurmayı yapan Kanbur ailesinin üyesi Atilla Kanbur'dan dondurma yapımının sırlarını aldık.